Bir firmanın 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Bu firma 2019 yılında siyah ve mavi bisikletlerin 2018 yılında sattığı kadar sayıda üretmiş ancak bunlardan 12.000 siyah ve 6.000 mavi bisikleti satamamıştır. Bakın bunlara dikkat etmek lazım. Böyle bir şey söylemişse şimdi bu sayılar değişecek bizim için. Yüksek ihtimal 19'u soruyor değil mi? Evet. Bakın 19'u soruyor. Bu sayıların hepsi değişecek. Biz yeni bir grafik çizip yeni sayılarla işlem yapacağız arkadaşlar. Konsantre olup öyle okuyalım. Bakın bütün soruyu şıklarına kadar okuyup tekrar başa dönmek sadece zaman kaybıdır. Her cümlede ne söylüyorsa tek tek irdeleyeceğim ve ondan sonra devam edeceğim. Şimdi bakın bu sayılar değişecek. Bunu kafama yazdım. Bunların yanında 2018 yılındaki satış sayısından 12.000 fazla sayıda beyaz, 4.000 fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek beyaz ve kırmızı bisikletlerin tamamı satılmıştır. Evet, tamamının değiştiğini gösteriyor bize bu sayılarda. Buna göre bu firmanın 2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hadi bakalım. Bu sayıları yeniden yazacağız. Ben düzenleyip tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Bakın ne demiş bana? Üretmiş olduğu ancak bunlardan 12.000 tane siyah ve 6.000 mavi satamamış. 12.000 siyah eksik olacak. Bakın siyahlar 12.000 tane eksik olacak. 66'dan 12 çıkarsa 54 kalır. Ondan sonra 6.000 mavi eksik olacak. Maviler nerede? 60.000. 6.000 eksik ne olur? 54.000 olur yine. Sonra ne demiş? Bunların yanında 2018 yılındaki satış sayısı 12.000 fazla beyaz. Bakın beyazları 12.000 arttırın 36 olur. Sonra ne demiş? 4.000 fazla kırmızı. 4.000 fazla kırmızı, burası ne olur? 72. Hadi şimdi yorumlamaya başlayalım. Ekrana sığmıyor diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bütün tamamı kaç? 72, 108 daha kaç eder? İşte 180, 36 daha 216. Tamamı 216. Peki biz grafiklerde bir tam açıyı şöyle aşağıda bakın şurada. Tam açıyı nasıl ifade ediyorduk? 360 derece olarak. 216 360'a denk geliyorsa bakalım şöyle. Önce beyazları alalım. Beyazlar burada 60. 60 derece kaç bisiklete denk gelir? Bakın bunu isterseniz 60 derece kaç bisiklete denk gelir şeklinde de yapabilirsiniz. Beyaz bisikletler burada 36 tane. 36 kaç dereceye denk gelir şeklinde de yapabilirsiniz. İsterseniz öyle yapalım bakın. Sileyim. Şurada 36 bisiklet kaç dereceye denk gelir? Bu şekilde yapalım. Çarpalım şimdi. Çapraz çarpım yapıyorsunuz biliyorsunuz. Hani çapraz çarpımla da yapılabilir bu. Şöyle göstereyim size. 36 çarpı 360 eşittir 216x şeklinde de yapılabilir. Nedir bu işte? 36 ile 216'yı sadeleştirdiğinde burada 6 kalır. 6 ile 360'ı sadeleştirdiğimde 60 kalır. Bakın beyaz bisikletler 60 dereceye denk geliyormuş. Yani cevabım ya Adana olacak ya da Denizli olacak. Neden? Beyaz bisikletler 60 dereceye sadece bu şıklarda denk gelmiş. Buralarda 40 ve 45. O yüzden bunları ne yapıyorum? Eliyorum. Şimdi Diğer bakıyorum şimdi Adana'yla gideceğim. A şıkkıyla devam edeceğim işlemlere. Sonra olmazsa D şıkkıyla devam edeceğim. Bakıyorum burada kırmızı bisikletler 120 dereceye denk gelmiş. Bakın yine aynı şekilde söylüyorum. İsterseniz şuraya 120 yazıp şuraya X yazarsınız. Cevap A mı diye kontrol edersiniz. Ya da direkt iki şık arasında kalmadan kırmızılar 72'ye denk geliyor. Şuraya 72 yazarsanız şuraya X yazarsanız kaç derece çıkarsa cevap odur. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Tabii bunu yapmak daha doğru. Çünkü şık şık gitmemiş olursunuz. Direkt cevabı bulmuş olursunuz. Şimdi 72, 216 72'nin bakıyorum şöyle 3 katıdır. Dolayısıyla burası da 3 kat olacak. 360'ı 3'e bölerseniz 120 olur. Bakıyorum 120 derece. Adana'da 120 derece. Burada topladığım zaman 150 derece oluyor. Yani cevabım 120 derece olduğu için Adıyaman oluyor arkadaşlar.